Bu yüksek ruhların, yüksek rütbedeki ruhların numerolojik olarak özellikleri var mı ayrıca belirlediğimiz?
Kesinlikle var. on birler, yirmi ikiler, otuz üçler. Şu an kırk dörtlerle ilgili artık diyor ki tamam haberini aldın, maddeleştirdin. Artık tüm evrene yayabileceğin hale getir.
İspatlanmış mı? Nereden bileyim? Sayılara yansıyan frekans yükselttiğini nereden biliyoruz?
Zaten hazırlanışı öncelikle matematiksel formüllerle hazırlanan bir yağ. Bazen danışanlarıma şunu söylüyorum. Gece yatarken annemden gelen bütün karmik borçlar ödendi ve bitti. Buradaki borçlar ödendiğini ve bittiğini kendinize hatırlatın. Hatırlatılmadığı ya da kişi bilinçli bir şekilde bunu seçmediği sürece sürekli olarak aslında annesinin yapmaya çalıştığı şeyleri kendi yaparken buluyor.
Ben ödendi bitti deyince bitiyor mu?
En azından bilincinize öyle bir mesaj veriyorsunuz. Doğum tarihiniz farklı olsa da anne baba soyundan alacaklarınızı aldığınız anlamına geliyor.
Çocuklar anne babaların pişmanlıkları mıdır?
Keşkeleri ve pişmanlıkları, evet. Karmalarını bu şekilde öderler. İşte zaten ruh varlığı, çocuk ruh varlığı da diyor ki beni lütfen dünyaya getirin, ben sizin karmalarınızı ödeyeceğim. Kendimin yaşam yolunu da gerçekleştireceğim. Kendi hayat amacımı da gerçekleştireceğim. Buradaki noktada kişi son bedenlenmeyi seçmiş olsa bile çocuklarıyla karmalarını ödeyebilir. Yani o çocukla öğrenebilir birçok şeyi. Görüyorum yani analizlerde gelen danışanlarda e, son bedenlenmeye gelmiş ama baktığınızda çocuğuyla beraber sinerjisine baktığınızda çocuk çok net bir şekilde kadının bu hayata niye geldiğini göstermek için resmen pankart asmış. Anne bunun için geldin, bunları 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 deneyimlemen ve dengelemen gerekiyor.
Bu pankartı nasıl açıyor? İşte okul hayatında oluşturduğu bir sorunla, belki bir hastalığıyla, e, pankarttan kastettiğiniz bu.
Kesinlikle öyle. Yani
Anneye sürekli hatırlatıyor o deneyimini.
çocuk mesela bir hastalık sürecine baktığınızda e, çok küçük yaştaki bir çocuğun hastalığı, işte anne bir sıkıntı yaşıyordur. Çok zor bir dönemden geçmiştir. Çocuk orayı hafifletmek için vücudunda yaralar çıkartır. Yani çocuk aslında anneyi hafifletmeye çalışıyor. O yüzden de çok net bir bağlantımız var zaten çocuklarla. Anne karnındaki süreç ya da işte e, anne çocuk ilişkisi, baba çocuk ilişkisi.
Bu bağ ne zamana kadar devam eder?
Bazen danışanlarıma şunu söylüyorum. Gece yatarken annemden gelen bütün karmik borçlar ödendi ve bitti. Ben kendi yaşam yolumu e, yaşamaya izinliyim. Buradaki borçlar ödendiğini ve bittiğini kendinize hatırlatın. Çünkü hatırlatılmadığı ya da kişi bilinçli bir şekilde bunu seçmediği sürece sürekli olarak aslında annesinin yapmaya çalıştığı şeyleri kendi yaparken buluyor.
Ya da annesinin eksik kaldığı yerleri kendi tamamlamaya çalışırken buluyor.
Farkında olmadan. Ama az önce sohbetin başında konuştuğumuz bilinçaltı dediğimiz burada devreye giriyor.
Aynen öyle. Burada da devreye giriyor. Orası o kişinin tamamen e, kendi dünyasında bir şeylere cevap verme şekli. Meydan okuma şekli. Kendi kendine meydan okuyor. Numeroloji şöyle diyor. Hayatın kırmızı bayrakları. Hani kırmızı bayrak çıkartıyorum. Dikkat et buraya. Ya diyor çukura düşersin diyor ya çıkarsın buradan. O yüzden kırmızı bayrak.
Tekrar eder misiniz?
Annemden, babamdan aldığım, yani anne karmasıyla ya da baba karmasıyla geldiği, gelen tüm karmik borçlar ödendi ve bitti. Ve ben kendi hayatımı, kendi yaşam yolumu gerçekleştirmeye hakkım ve iznim var.
Ben ödendi bitti deyince bitiyor mu?
En azından bilincinize öyle bir mesaj veriyorsunuz. Yani ödendi ve bitti. Çünkü bu e, bilinçaltı çalışma sistemlerinde de bu şekildedir. Burayla ilgili bütün karmik borçlar ödendi ve bitti. En azından bu e, kendinize yeni karmalar yaratmamak için ya da aldığınız karmaları devam ettirmekle ilgili dur diyorsunuz. Çünkü hayat seçimden ibaret. Olasılıklardan ve seçimden ibaret. Eğer devam ettirmeyi seçerseniz devam ettirebilirsiniz.
Siz anne babadan diye altını çiziyorsunuz. Karmik nakiller anne babadan.
Anne baba annenin de soyundan.
Heh.
Yani baba babanın da soyundan. Hani bunu sadece kesinlikle öyle.
İki kişi değil yani. Geriye dönük bir silsile.
Aynen öyle. Yani baktığınızda dediğiniz şey çok doğru. Hatırlatma için teşekkür ediyorum. Anne soyu. Yani babanın yapamadıkları geçmişinden bu tarafa kadar gelen ki konuyla alakalı baba soyu.
Çünkü onlar da birilerinin keşkesiydi.
Kesinlikle öyle. Keşkesi ve pişmanlıklarıydı.
Hmm.
O yüzden de siz bunu alarak baba soyunda tamamlanmamış, baba soyunda e, ya da anne soyunda söz verilip yerine getirilmemiş ya da bir tecavüzle öldükten sonra yaşam amacını yerine getiremiyor. Bir acıyla gidiyor, öfkeyle gidiyor, kızgınlıkla gidiyor. Onun sonrasında orası, oradaki duygu saklı kalıyor. Sonrasındaki aktarımlarda başka türlü çıkmaya başlıyor. Ve e, siz o soydan geldiğiniz için, bu zaten numerolojiyle beraber diyor ki tabii ki doğum tarihiniz farklı olsa da anne baba soyundan alacaklarınızı aldığınız anlamına geliyor. Siz mühürlüyorsunuz sadece. Diyorsunuz ki ben anne soyundan bilinçaltı korkularını da aldım geldim, karmalarını da alıp geldim. Ya da baba soyundan bilinçaltı korkularını alıp geldim ya da karmalarını alıp geldim. En azından rotasyonunuzu belirliyorsunuz. Ya da aile dizimi açan insanlar için bakacağı yer baba tarafı oluyor.
Hangi sorunlar anne soyu kökenlidir? Hangi sorunlar baba kökenlidir?
Burada ee,
Mesela duygusal, tamamen örnek olsun diye söylüyorum. Duygusal konular anneye dayanır, maddi konular babaya dayanır gibi bir ayrım yapabiliyor muyuz?
kesinlikle evet.
Ee, örneğin bolluğunuz ve bereketiniz hep böyle ağzınızdadır. Bolluk, bereket kavramı. Bolluk kavramı babadan gelir. Babayla alakalı eğer babayı kabule geçmediyseniz kariyerinize bir bakmanızı tavsiye ederiz. Babayı e, kabul ed- babayı her ne olursa olsun kabulden bahsediyoruz bu arada. Çok kötü bir insan olabilir, alkolik olabilir, annenizi dövüyor olabilir vesaire vesaire. Ama siz kabule geçmediğiniz sürece bollukla ilgili kavramlarınızı tıkıyorsunuz anlamına geliyor. Ya da kariyerinizde istediğiniz yerde değilseniz yine babaya bakmamız gerektiği anlamına geliyor.
Kabul etmekte sevme zorunluluğu yok anladığım kadarıyla.
Hayır yok, kabul. O da başkasının çocuğuydu, o da çocuk oldu. Onlar da bu kadardı. Bu kadar. Annem de babam da bu kadardı. Ama e, kabulle beraber bollukla ilgili kavramınız değişiyor. Her yerden para gelebiliyor. Ya da paranızın bereketiyle alakalı, ilişkilerinizin kalitesiyle alakalı anne tarafından geliyor.
Para babadan ama paranın bereketi anneden. Çok enteresan.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle. İlişkilerin de bereketi, ilişkilerin de sürdürülebilirliği tamamen anneden geliyor.
Mesela neyi almış olabilir kişi anne ya da anne tarafından? E, berekette problem olsun. Spesifik ayırabiliyor muyuz?
Bunu e, ayırabiliyoruz. Çakralarda çıkıyor zaten bu. Eğer diyor işte altıncı çakrasında problem varsa diyor işte baba ile ilgili, baba konusuyla ilgili, eril dişil denge ile ilgili problem olduğu. Erili dişili dengelemesi gerekiyor. Tabii erili dişili dengelediğinde bu sefer babayla iletişim de çok önemli. Babayla iletişim bu sefer bolluk kavramına gidiyor. Yani çakranın içerisinde hangisinde boşluk varsa, karmik borç dediğimiz yer. Burası aslında babayla ilgili olan konuları toparlayıp toparlamaması gerektiğine de bakmamıza sebep oluyor. Ya da anne ile alakalı. Anneyi de temsil eden bir çakramız var çünkü. O da ikinci çakramız. Oraya da baktığımızda anne, anneyi kabul, cinselliği kabul, işte anneyle beraber gelen bereketin, paranın bereketli olması, ilişkilerin bereketli olması ya da baba tarafında işte babayı kabulde e, hayatınızdaki ilişkilerin kalitesi yine babayla alakalı.
Onlar vefat ettiyse
Yine varlıklarını onurlandırıp onların hayatını işte bu kadardı diyebilip kabule geçmek gerekiyor. Bazen çok erken olduğunu düşünen işte her er, ölüm aslında erkendir. Yani çocuk için, işte yakınları için vesaire için.
Kabul edip serbest bırakmak gerekiyor aslında baktığınızda.
Belli döngüler yaşarız.
Hı hı.
Nedenini bilemediğimiz. Numerolojide sizin belirleyebileceğiniz bir alan var mı? Şu yıldan sonra dön başa yapılır ya da belli tekrarlar vardır, şu tarihleri kapsar diyebileceğimiz.
Ona şöyle cevap verebiliriz. Çok net bir şekilde e, döngülerimiz dokuz yıldan ibaret. Şöyle düşünün, bebek dokuz ayda olur. dokuz bir tamamlanma rakamıdır. dokuza geldiğinizde artık bu kadar döngünün içerisinde hasat etme zamanıdır. Yani bahçeyi istenmeyen otlardan ayırma zamanıdır. Numeroloji diyor ki her yılın enerjisi farklı. Biraz önceki saydığım dokuz yıllık bir döngüden her yıl senden beklenen konu farklı. Birinde diyor ki cesaretli olman gerekiyor. İş fırsatları gelecek diyor. Bunları değerlendirmen gerekiyor. Eğer atıl bir şekilde kalırsan diyor, son yılında, dokuz yılında diyor geri bir başa dönüp yani e, hasat edecek, çünkü maddi manevi borçların ödendiği yıl. Ya işte alacağını alırsın, hiçbir şey yapmadıysan sonrasında sağlık problemleriyle uğraşabilirsin diyor. Ya da bir, bir senenin enerjisinde, çünkü geçen seneyle bu senenin arasında dağlar kadar fark var.
Peki bu dokuz yılı buradan geriye dönük dokuz yıl mı hesaplayalım? Doğduğum yıldan dokuz mu? Sonuç değişiyor çünkü.
Şöyle e, doğru sordunuz, aynen öyle.
Sorabildim mi soruyu?
Doğduğunuz yıldan da alabiliyorsunuz. Doğduğunuz yılın enerjisi de var. Yani çok net bir soru oldu orası. Doğduğunuz yıl bir yılında doğmuyorsunuz. Herkes farklı yılda doğuyor. Mesela yedi yılında doğdunuz. Onun sonrasındaki döngüleriniz de sekiz başlangıç oluyor. Ya da işte e, ondan sonra dokuz yıl, sonraki dokuz yıl.
Ha, dokuzları oradan hesaplayayım.
Yani aynen öyle. Herkesin farklı.
Yani ben şu anda ikinci yılımda olabilirim. Siz dokuzuncu yılın.
Beşinci, aynen öyle.
Heh.
Bazı yıllar işte çalışma, bazı yıllarında geriye çekilmemiz gerektiği. İşte Medcezir, aynen öyle.
Medcezir
Med yıllarında daha aktif olduğumuz, Cezir yıllarında biraz daha kendimizi geri çektiğimiz bazı senelerde hem Med hem Cezir.
bir arada.
Aynen öyle. Mesela yedi yılları, işte bu senenin enerjisi gibi. Diyor ki hem para kazanabilirsin hem de diyor arka plandaki duygularına bir bak, oraları bir kusursuzlaştır.
iki bin yirmi üç öyleydi.
Aynen öyle. iki bin yirmi dört yılı tam anlamıyla Med yılı, yükseliş yılı, aynen öyle.
Yükseliş. Bu her doğum tarihi için geçerli mi?
Bu e, her yılın enerjisi için geçerli. Yani bizim kişisel yılımız arka planda çalışıyor. E, mesela çok net bir örnek vereyim. Bugünkü şeyden, konseptten. Sabah mesela yapmam gereken işte kendi sorumluluklarımla ilgili çok net bir işim vardı. Bugün benim mesela altı günüm çalışıyor. Ve ailemle ilgili, sorumluluklarımla ilgili, yapmam gereken şeylerle ilgili gün çalışıyor.
Enerjisel olarak evrensel enerjiye baktığında yedi günü. Bugün yedi günüyle alakalı, yedinin konusuyla alakalı numerolojiyi konuşuyoruz. Sistem tam olarak bu şekilde çalışıyor. Yani evrenin bir enerjisi var, senin de bir enerjin var, match etmen gerekiyor. Aman ben sorumluluklarımı yapmayayım, koşa koşa gideyim, işte çekimimi yapayım vesaire dediğiniz noktada patlıyorsunuz.
Peki rehber ruhlar? Ee, bunu bir hiyerarşide yukarı doğru konuşabiliriz. İşte öğretici ruhlar, şifacı ruhlar, biraz daha ilerleyelim, evliyalar ve en üstte peygamberleri koyalım.
Hı hı.
Bu yüksek ruhların, yüksek rütbedeki ruhların numerolojik olarak e, özellikleri var mı ayrıca belirlediğimiz?
Kesinlikle var. Ee, on birler dediğimiz mesela, on birler, yirmi ikiler, otuz üçler. Şu an mesela iki bin yirmi üç yılında kırk dördün açığa çıkacağından bahsediliyor. on bir mesela enerjisi yaşam yolunuzda olabilir, ana kulvarınızda olabilir, doğduğunuz gün, ay olabilir. Ee, bunlardan herhangi bir tanesinde ise burada mesajcı olduğunuzu, ışıkla alakalı evrene mesaj indirdiğinizi, sistemin habercisi dediğimiz ruhlar ya da on dokuzlar bu sistemde hizmet etmekle görevli ruhlar. yirmi ikiler bazı konularla ilgili maddenin üstadı dediğimiz, maddeleştirmekle ilgili görevli olan ruhlar. otuz üçler vahiy enerjisinin çok yüksek olduğu, tırnak içerisinde peygamber enerjisinin, nasıl ki vahiy kanalının işte, e, şeyiyle, gücüyle, yeteneğiyle yazdıkları
O çok ayrı bir kategori o, değil mi?
kesinlikle öyle. Burada tezahür yeteneklerinin ve kolektiften bilgi çekebilme yeteneğinin çok yüksek olduğunu gösteriyor. Bunun dışında şu an kırk dörtlerle ilgili artık diyor ki tamam haberini aldın, maddeleştirdin, artık tüm evrene yayabileceğin hale getir. O yüzden de çıkan çalışma zamanı kesinlikle öyle, anlatma zamanı aynen öyle.
Çalışma zamanı mı? Tebliğ zamanı, anlatma zamanı.
Ve burada aslında e, her ruh varlığı özel bu arada. Yani hiçbir yaşam yolu, bunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Hizmetten geçmeyen hiçbir yaşam yolu hedefine ulaşmaz.
Siz bu yağları da hazırlıyorsunuz.
Evet.
Aslında benim çok ilgi alanım, beni çok yakalayan şeyler değil bu. Ee, belki yayında ilk kez yapıyorum. Fakat o kadar çekti ki bu yağ beni neden çekti? Ne var bunda?
O yağda yasemin ve paçuli yağı var ve pembe kuvars taşı var. Sürdüğünüz nokta da pembe kuvars rolon tarafı.
Ee, o yağ tamamen ruhsal ve fiziksel yorgunluklara iyi gelen bir yağ. Genel itibariyle odaklanmanın arttırıldığı, odaklanmaya yardım eden bir yağ. Ve e, üçüncü göz çakranızdan sakrala kadar titreştiren bir yağ. O yüzden de uzun bir hatta çalıştığı için kendinizi daha ferah hissettiğiniz, daha odaklanmış hissettiğiniz, kalp kırıklıklarınıza ya da ruhunuza iyi gelen bir tarafı var.
Evet.
Her şeyden öte aslında bu yağların tabii ki şifalı tarafları çok yüksek ama gözle görülür bir tarafta da frekansınızı çok yükselttiği bir yağ. Yani
Peki bunun ölçümünü yapabiliyor muyuz Elif Hanım?
kesinlikle yapabiliyoruz.
Ben hep yayınları yaparken tabii çok kıymetli uzmanlar gelip anlatıyorlar ama öbür cephede izleyici olarak diyorum ki ispatlanmış mı? Nereden bileyim? Evet, kokusu çok hoş geldi ve beni dinçleştirdi. Bugün yoğun tempoda çalıştığımız bir gün.
Hı hı.
Bu bendeki etkisi ama bunun matematiksel alanınız numeroloji olduğu için sayılara yansıyan frekans yükselttiğini nereden biliyoruz?
Zaten hazırlanışı öncelikle matematiksel formüllerle hazırlanan bir yağ. E, matematiğinde daha ilmi tarafıyla hazırlanan, çok sevdiğim arkadaşımla hazırladığımız bir yağ.
Gerçekten muhteşem.
Bununla beraber tabii benim ben merakıma
Bu da çok güzel ama bakın bu beni o kadar,
<laughs> çünkü sizin ifadeyle ilgili sorununuz yok. O ifadede netlik sağlamak için, duruşunuzu netleştirmek için ya da e, gerçekten iş yapacak insanları ya da ilişkide bulunmanız gereken size yarar insanları çağırmak için.
bu mu ifade? Ama bu muhteşem.
Onun için alanınızı genişletir. Sizin ifadeyle ilgili, kendinizi ifade etmekle ilgili ya da hayır diyebilmekle ilgili probleminiz yoksa diğeri sizi daha çok çeker. Çünkü sizin yorgunlukla alakalı ya da kendinizi daha odaklı, toparlanmış hissetmekle ilgili daha çok ihtiyacınız vardır. Ama onun da hastası çok.
Bunun da.
<laughs> Aynen öyle.
Bu e, lütfen, evet, o çok önemli.
Nasıl hesaplıyoruz frekanslarını dediğimiz noktada örneğin durgun bir suyun Bovis frekans değerleri var. Bovis chart'ı var daha doğrusu. Ee, bu burada olsaydı gösterebilirdim. Bovis frekansını pandülle ölçüyorsunuz. Pandül zaten az çok hepimiz biliyoruz. Yani buradaki e, hiçbir beklenti olmadan, arzunuz, isteğiniz olmadan suyun da frekansını ölçebilir, yağın da frekansını ölçebilir.
Çok kadim bir,
Öncelikle taşları boş bir şekilde ölçtüm. Ee, aslında nereden referans alabileceğimizi açıklamak gerekirse durgun bir suyun Bovis frekans değeri iki bindir. dört bin hastalıkların başladığı frekanstır. Ve normal sağlıklı bir insanın Bovis frekansı altı bin ile sekiz bin beş yüz arasındadır. Şu Yasemin ve papatya yağının elli dört bin Bovis frekans değeri var. Aslında frekansınızı sürdüğünüz anda kendine uyumluyor. Yağ aslında kendi frekansına sürdüğünüz anda uyumluyor. Onun da elli iki bin Bovis frekans değeri var. Ve bunları ben kendim hatta şöyle yapıyorum. Ee, danışanlar geliyor. Önce sürmeden önce frekansını ölçüyorum. Sürdükten sonra frekansını ölçüyorum. Direkt yağlarla uyumlu hale geliyor. E bu sefer frekansınız yükseldiğinde daha mutlu hissediyorsunuz. Daha huzurlu hissediyorsunuz ya da göremediğiniz bazı detaylara daha yukarıdan bakabiliyorsunuz.
Bu ben kullandım, bana çok iyi geldi, frekansımı yukarı çekti.
Hı hı.
E, sizinle yan yanayım ama size bu iyi gelmiyor. Sizin frekansınızı düşürür müyüm ben bunu kullanarak?
Şöyle, e, eşler arasında özellikle belli bir süreden sonra aynı frekans değerine sahip olursunuz. Çünkü hücreler birbirleriyle haberleşirler. Bu yağla beraber siz frekans değerinizi değiştirdiğinizde zaten çok düşükte kalıyorsa siz aynı ortamda bulunamazsınız. Frekanslarınız farklılaşmaya başlar. Ya o kokuyu duyduğunda çok iğrenç gelir ona ya da e, sizi çok huzurlu hissettirir, çok mutlu hissettirir, çok dinç hissettirir. Ona çok korkunç gelir. Sadece işi olduğu için yanınıza gelir. İşini halleder, geri gider. Onun dışındaki bir samimiyet ya da hadi bir e, ara verelim, bir konuşalım, işte bir çay kahve molası yapalım muhabbetiniz olmayabilir.
Bazen hiçbir neden yokken olaylar silsilesi bizi biriyle bir araya getirir.
Hı hı.
Bu tutkal görevini numaralar, sayılar nasıl sağlar ya da o araya blokajları nasıl oluşturur?
Buna sinerji diyoruz ve çok net bir şekilde bir kişinin niye bir araya geldiğini, hangi konularla ilgili birbirlerine neler öğrettiklerini, birbirlerine nasıl baktıklarını, yani kimisi proje amaçlı bakıyor ilişkiye, kimisi gücüne aşık oluyor, kimisini hormonları çekiyor ya da kimisi kafasında diyor ki şüphelerle açılıyor. Bu diyor kesin bunu yapıyordur ya da şöyledir. Kurguyla, şüpheyle, obsesyonla, takıntıyla bakıyor ilişkiye. Ya da ilişkinin içerisinde egonun olup olmadığı, nerelere dikkat etmek gerektiği. Sinerjiye içerisinde her şeye bakabiliyoruz. Daha da e, ilerisi aldatma ya da boşanma olup olmayacağı ya da e, cinsellikle alakalı, kadınlıkla alakalı problemler yaşayıp yaşamayacağı hepsi sinerjinin içerisinde çıkıyor.
Sinerjide doğum tarihiyle bulduğunuz bir şey.
Doğum tarihleriyle beraber iki kişinin doğduğu tarihlerin biliniyor olması gerekiyor. Diyorum ya, bir gün bile fark etmiş olsa Çok şey değişiyor.
Yani o ilişki evliliğe dönecek mi?
Evlilikle bakıyorlar mı?
E, boşanma olacak mı?
Aynen öyle.
E,
Ruh eşi ilişkisi mi? Birbirlerinin ruh eşleri mi? Çünkü ruh eşleri ilişkileri daha şeydir, destekleyicidir. İhtiyacınız olan noktada gelir, yardım eder ve gider. Çünkü birbirlerine verilen sözleri bunlardır.
ruh eşi ne demek? Yani daha bu dünyaya gelmeden önce imzalanan bir kontrat mı?
Birçok yaşamda aslında birbirinize destek olduğunuz, yani kendi ruh ailenizden olan insanlar. Yani şunu söyleyebiliyorsunuz. Ee, bu arada yirmi taneye yakın ruh eşimle denk geldim. Hani numeroloji sayesinde bunları fark edebildim. Ve hepsinin böyle bir yardımı dokunmuştur. Ya da benim farklı noktalarda yardımım dokunmuştur. Bazen şuna bakarım. Hangi konuyla bir araya geldik? Ne öğretiyoruz birbirimize? Birbirimizi parlatmak için mi? Yeni fikirler için mi? Eskinin bir şekilde yıkılıp yerine yenisinin konması için mi? Ya da spiritüel konularla ilgili mi? Ya da aileyle ilgili ve sorumlulukla ilgili mi? Hepsine bakabiliyorsunuz içinde. Yani bir kişi tesadüfen gelmiyor hayatınıza. Öğretiyor. O öğretiyi de bazen danışanlar şunu söyleyebiliyor. Ben anlamadım. Hani neden gitti, neden bitti, neydi öğrenmemiz gereken şey? Diyorum ki bu, bu, bu konularla alakalı. Dürüstlüğü öğrenmek zorunda kalmış olabilirsin. Açık sözlü olmayı öğrenmek zorunda kalmış olabilirsin. Gibi gibi yapıştırıcıya geleceğim. Bazı insanların senaryosunda mekan enerjileri yok. Bu insanlar bu ilişkiyi ayakta tutabilmek için ilişkinin, sinerjinin hakkını vermek zorundalar. Nasıl davranması gerekiyorsa, atıyorum şüpheyle, kıskançlıkla, obsesyonla açılıyorsa buraları dengelemek zorunda. Eğer bu şekilde davranıyorsa o ilişki sürmez. Ya da bazı ilişkilerin yapıştırıcısı vardır. Ayrılsalar da bir türlü ayrılamazlar. Bir daha bir araya gelirler. Bazıları da blöf yemez. Deriz ki blöf yapma sakın bu ilişkide. Yani aman ayrılıyorum, şöyle oldu, böyle oldu dediğin noktada çat diye biter burası. Bunun astrolojik yansıması da astrolojide sinerjileri, sinastrileri karşılaştırdıklarında karmik eş olduğu ortaya çıkıyor. Yani birbirlerini aslında dengeliyor numerolojiyle. Orada farklı bir şeyle, burada farklı bir şey söylemiyor.
Bunu vermeyeceğim.
Onlar sizin.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Şifa olsun.